Kadınlarımızın daha güçlü olması için ABC Deterjan olarak onların yanındayız. ABC ile Yerli Yerinde projesiyle hem yerli üretimi teşvik ediyor hem de kadınların ekonomide yer almasını sağlıyoruz.
Nedir bu projenizde tam olarak neler yapılacak?
Projemizin ilk ayağı 2017 yılında Osmaniye Bahçe ilçesinde safran üretimiyle başladı. Safran üretimi yapan 22 kadın çiftçiye eğitim ve destek verdik. Bu sene ise Tarım Bakanlığı ile bir ortaklık gerçekleştirerek Ordu Perşembe ilçesinde başta taflan olmak üzere birçok meyvenin kurutulmasını ve işlenmesini sağlayacak bir ünitenin kurulması için çalışmalar yürütüyoruz.
Nasıl bir katkı sağlanacak kadınlara?
Bu projede yer alan kadınlar kendi meyve bahçelerinde bulunan meyvelerin kurutulmasıyla ve paketlenmesinden elde edilen gelirle bir kendilerine gelir kalemi yaratmış olacaklar ve böylece ekonominin içinde yer alacaklar.
Proje ne kadar devam edecek ve ABC nasıl bir katkı sağlıyor?
Tesisimiz oldukça uzun süreli. Biz ABC olarak projemizin her etabında destek verdiğimiz bölgeye en az 3 yıl daha destek veriyoruz. Bundan sonrasında proje kendi kanatlarıyla uçmaya devam ediyor temelini attıktan sonra. Biz de ABC olarak her yıl Türkiye'nin başka bir bölgesinde başka bir projeyi tekrar başlatacağız. Böylece çoğalarak büyüyeceğiz.
Peki bölgede kullanılan ürün bu yıl değil gelecek yıl nasıl değerlendirilecek? ABC ürünlerinde nasıl yer bulacak?
Bölgede kullanılan bölgedeki taflan ürünü ve diğer meyveler öncelikle kurutularak paketlenecek. Ömrü kısa olan meyveler bu sayede daha uzun bir raf ömrüne sahip olacak ve çeşitli satış noktalarından tüketicilere satışına sunulacak. Bunun haricinde farklı yöntemlerle de pekmez gibi, peksimet gibi farklı yöntemlerle de yine ekonomik değer kazanacaklar. ABC bu projeyi desteklemek için içinde taflan özütü bulunan yeni bir ürün üzerinde çalışıyor. Bu ürünümüz Ekim ayında piyasaya çıkacak ve bu üründen elde ettiğimiz tüm kar Yerli Yerinde projesinin finansmanını devam ettirmek için fon olarak kullanılacak.
Kadınlar ne kadar gelir elde edecek bu projeyle?
Şu andaki öngörümüz kadınların 1000 ila 2000 lira arasında bir gelir elde etmesi. Fakat tesisimiz tam anlamıyla faaliyete geçince bu rakamın daha da yukarıya çıkacağını öngörüyoruz.